Hepinize selamlar arkadaşlar, İnziva Vakti kanalına hoş geldiniz. Şöyle bir gidelim boss'a doğru. Fare, yılan mılan bir şey var mı bakarız. Ne oluyor lan orada? Orada yoklar. Hemen bunları basalım. Bunlar daha yeni çatışmadan çıkmışken. Duydum sesini. Üf. Bu bomba atarın sesi de çok fazla geliyor ya. Aha. Bir kişi arkaya kaçmıştı, gördüm onu. Şunu bir bitireyim. Lan nereye kaçıyorsun? Arkadaşın öldü. İnsan bir arkadaşını tutar. Sen de öl. Aha. Lan iki kişi bunlar. Şuna bak, bir de çelik cephe giymiş. Şu köpek tasmalarını falan alalım. Köpek tasması. Bundan da köpek tasması. Bu Amerikalılar askerlerini köpek olarak görüyor herhalde. Ulan bot, görmeden sıkıyorsun beni, bir dur. Şuradan kitimizi basalım. O ne, bot mu? Ha, bot. Bunlar boss'u kesmiş arkadaşlar. Gitmeden şurayı bir açalım. Belki mektup çıkar. Sağa sola dikkat edelim şöyle giderken. Evet, zilin sesini duyduk, geliyoruz. Bunlar bostalar galiba. Emin olamadım da. O alttalarmış. Kardeşim sen şu bomba atarı diye. Lan. Merdivene bomba atıyor çubuk kraker. Ben orada mıyım lan hıyar?
Bir tane daha ayak sesi alıyorum bu arada. Evet, çıbık krakeri baydık arkadaşlar. Köpek künyelerini alalım. Bunlar bostalar mı? Ha, kaçıyorlar. Ha, birisi tam altımda. Ulan bu da çıbık kraker. Bu boss'un sesi galiba ya üstteki. Ama bu bayıldığına göre devamı olabilir. Bir şeyler yapıyor orada, hopluyor ama. Ne yapıyor lan bu? Aha. Lan krakere bak. Evet, bunlar çıbık kraker arkadaşlar. Kraker takımı denk geldi bize. Ha, beni rushlıyor kraker ya. Gel lan hadi, neredesin? Salak, ben orada mıyım? Şundan da köpek tasmasını alalım. Evet, 9 tane köpek künyemiz oldu. Köpek tasmamız oldu. Oo, güzel. Hemen hız kesmeden metroya inelim. Botlar da beni rushlıyor ya. Şunu da açalım da onur puanı lazım malum. Onur kasıyoruz. Evet, enerjimizi fullleyelim arkadaşlar. Dikkatli olmamız lazım. Lağım faresi olabilir çünkü. Şimdi geldik en güzel kısmı arkadaşlar. Loot kısmı. Aslında çok güzel değil ama onur puanı aldığımız için güzel.
Şansımız var gibi. Oh, mis gibi loot. Ulan oyuna ilk başladığımda var ya, bu Metro Royale ilk çıktığında şu araba anahtarlarıyla falan araba sürüyor sanmıştım. Normal sedanlar falan var ya klasik başta. Onlar çalıştırmaya yarıyor falan sanıyordum. Hiçbir vasfı yokmuş. Sonradan öğrendim. Bu sandıkta genelde külçe veriyor ama hadi bakalım ne verecek. Hiçbir şey. Öl lan. Bota bak. Oo, tablet PC güzel. Hala bu lağımda fare olabilir. Şüpheliyim. O yüzden dikkatli gitmeye çalışacağım. Sanırım yok gibi. Buralara da girmemişler. Şu sandıklara bakalım hızlıca. Oo güzel ama yerimiz yokmuş. Şu 3 kaskı atalım. Altın onur güzel. Oo, yine altın onur. Şu bota taktım, bunu vuracağım. Ana bu kim lan? Oğlum hayırdır, nereye geliyorsun sen öyle? Şuna bak, her mermiden birer tane var. Fantazi yapıyor. Şöyle köpek tasması, el bombasını atalım. Köpek tagını alalım. Boss'a bakalım, bakalım doğmuş mu? Doğmadıysa gideriz. Doğmamış. Hiç beklemek istemiyorum vallahi, direkt gideceğim. Oo, bayağı şey toplamışız. Evet.
600K kazanç yapmışız arkadaşlar. 10 tane köpek tasmamız var. Vurduğumuz çubuk krakerler köpek değil de onlar enikti ama olsun. Şu zırh paketini açalım bakalım ne çıkacak ya. Tek gözlü kobra çöp. Evet arkadaşlar, bir metro videosunun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.